Arkadaşlar, bugün Talking Juan oynuyoruz. Abarttık. Abarttık, abarttık. Bu kadar. Her selam. Bu sefer kanka. Oğlum bu ne lan? Yok artık.
Yok artık.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum bu nasıl oldu arkadaşlar?
Ne oldu arkadaşlar?
Hay senin ben yapacağın işe başlayayım. Sus lan sus. Tamam bitti.
Sus lan sus.
Hay senin ben.
Tamam.
Tamam. Ulan biz marketten mi alıyoruz? Ay senin. Al. Al. Lan yok artık. Al bakayım. E beni. Al. No. Hadi ye şunu. Lan bıktım lan. Allah. Bak oğlum sırtım. Ulan nasıl konuş? Evet arkadaşlar. Lan. Lan. Tamam burada başlayalım. 3. Hadi go. Al bakayım. Ay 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 ay. Kusa. Allah kafanı. Oy. Aa. Usta. Allahu Ekber. Ye. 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 Aa. Oha. Sen kimsin oğlum? Al. Kullan şunu artık. Yeah.
Yeter lan. Al lan şunu. Al lan sana. Al. Yeah. Yeah. Haber. Durma modu gelsin abi. Tamam. Aa! Oha, ne yaptın lan? Neyse arkadaşlar. Bunun sonuna geliyoruz. Bay bay.